Kuyruklu yıldız, uzayda dolaşan buz, kaya ve tozdan oluşan bir gök cismi. Genelde kirli kartopu diye tarif edilir. Çünkü içinde donmuş su, karbondioksit gibi maddeler var. Güneşe yaklaştığında bu buzlar erimeye başlar, gaz ve toz püskürür. Bu da kuyruklu yıldıza o güzel, parlayan kuyruğunu verir. üç i Atlas da tam böyle. Teleskoplarla bakıldığında etrafında gaz bulutu, koma ve uzun bir kuyruk görünüyor. üç i Atlas, uzayın derinliklerinden başka bir yıldız sisteminden gelip bizim güneş sistemimize uğrayan bir kuyruklu yıldız. iki bin yirmi beş yazında teleskoplarla keşfedildi. Normal kuyruklu yıldızlar güneşin etrafında döner. Ama bu özel bir misafir. Sadece bir kere uğruyor ve sonra yıldızlar arası uzaya geri dönüyor. Düşün ki uzaktan gelen bir gezgin gibi kısa bir ziyarete geldi. üç i Atlas'ın özellikleri. Birkaç kilometre genişliğinde kocaman bir buzlu kaya topu gibi. Güneşe yaklaştıkça şu an iki yüz milyon kilometre civarında buzları eriyor ve gazla toz püskürtüyor. Bu yüzden teleskoplarda kuyruklu yıldız gibi parlıyor. Şu anda yirmi altı Ekim iki bin yirmi beş, Güneş'e çok yakın, yirmi dokuz Ekim'de en yakın noktasına bir nokta dört A yani yaklaşık iki yüz milyon kilometre ulaşacak. Dünyaya ise iki yüz yetmiş milyon kilometre uzakta, yani bize zarar verecek bir şey değil. Başka bir yıldız sisteminden belki de yedi milyar yıl önce oluşmuş. Yani bizim güneş sistemimizden dört nokta altı milyar yıl bile yaşlı. Neden önemli? üç i Atlas uzayın başka bir köşesinden gelen bir hediye gibi. Bilim insanları onu izleyerek başka yıldız sistemlerinde neler olduğunu öğreniyor. Mesela içinde su, karbondioksit ve nikel gibi maddeler var. Bunlar evrenin nasıl oluştuğuna dair ipuçları veriyor. Ama merak etme, bu sadece teleskopla görülen bir uzay şovu, dünya için tehlikesiz. Bazıları üç i Atlas'ın uzaylı gemisi olduğunu söylüyor. Çünkü kuyruğu ve hareketi ilginç. Ama bilim insanları bunun tamamen doğal bir kuyruklu yıldız olduğunu, gaz ve toz püskürtmesinin normal olduğunu söylüyor. Yani uzaylı hikayeleri şimdilik sadece hayal. üç i Atlas şu anda güneşe çok yakın. Bu yüzden birkaç gün yirmi dokuz Ekim sonrası teleskoplarda görünmeyecek. Aralıkta tekrar gözlemlenecek ve sonra uzaya veda edecek. Çıplak gözle göremiyoruz ama teleskoplarla izlemek çok havalı.